Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vakaya göre okullardaki son duruma bakacağız ve okullarda yaşanan haberlere bakacağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız haberler için. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle bugünkü tabloya bir bakmak istiyorum. Koronavirüs tablosunda artış yaşandı. Ve bu ciddi bir artış. Bir günde 3000'e yakın bir vaka artışı yaşandı. Baktığımızda toplamda 21.477 kişiye vaka tanısı kondu. 181 kişiden üzerine haber geldi. Bakan Fahrettin Koca uyarıda bulunduğu kış şartlarında hastalığın bulaşması kolaylaşacak ve havalandırma sınırlı olacak. Kapalı ve kalabalık ortamlarda mümkün ölçüde uzak durulmalı. Aşıları belirtilen süre içerisinde yapılması iyi sonuç olacaktır dedi. Ve alması tümüyle size bağlı tedbirler dedi. Yani tedbirlere de uymamız gerektiğini söyledi. Baktığımızda vaka sayısında artış yaşandı. Bu durumda baktığımızda önümüzdeki süreçte, yani önümüzdeki bir ay içerisinde vaka sayısının artacağı düşünülüyor Bilim Kurulu tarafından. Çünkü Omikron varyantının da ülkemize görülmesiyle beraber özellikle Ocak-Şubat aylarında en yaygın varyantın Omikron olması bekleniyor. Yani en yaygın varyant Omikron olurken Delta varyantı ise bitmeyecek. Şu anda da günde 20.000 kişide 15.000 kişide Delta varyantı çıkıyorsa veya 10.000 kişide Omikron varyantı da yaygınlaştığında, örnek veriyorum günde 20.000 kişide Omikron çıkarken 15 kişide de Delta çıksa, 5.000 kişide de normal korona çıksa bu toplamda 30.000 40.000 vaka eder. Yani bu da ne anlama geliyor ki önümüzdeki süreçte bilim kurulu üyelerinin de açıklamalarına göre en yaygın varyant Omikron olacak ve vaka sayısı artacak. Vaka sayısı artıp da hiçbir tedbir de alınmamazlıkla olmayacaktır. Yani elbette yeni tedbir alınacaktır insanların sağlığı için. Bunun arasında okullar da var. Yani okullara da yeni tedbirler bu şekilde gelecektir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.